Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu dersimizde ileri seviye bir arşiv belgesi okuyacağız. Bismillah diyelim ve hemen başlayalım. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda en üstte hemen burada neyi görüyoruz? Hu ya da hüve okuduğumuz Besmele'nin kodu var ya da açık bir şekilde direktmen Bismillahirrahmanirrahim suretinde de okumamız daha uygun olur. Evet. Mektubumuz biraz yıpranmış. Bu bir mektup arkadaşlar. Evet, burada aslında burası pek belli olmuyor ama mesela şurada veya pençembe yazıyor. Yani perşembe. Buradan da aslında çarşamba yazdığını, çeharşembe yazdığını anlayabiliyoruz kısmen. Zaten hafif okunuyor. Çarşamba veya perşembe. Çarşamba dördüncü gün demek. Farsçadan gelme. Çehar 4, şenbe gün, dördüncü gün. Farsçada günler pazardan başlıyor. Arkadaşlar, birinci gün pazar, ikinci gün pazartesi, üçüncü gün salı, dördüncü gün çarşamba, çeharşembe veya penşembe beşinci gün. Evet. Çeharşembe veya penşembe günü ol tarafa geleceğimden. Bu mektubu aldığınızda burası karalanmış, geçiyoruz. Bu tarafa gelmeniz lazımdır. Söylemiş olduğum fiyat ile burada karalanmış fiyat ile bunu gibi, yani fiyat ile karalanmış, oraya geçiyoruz. Fiyat ile isteyen şekilde yazılmış olursa akçesini posta ile tarafıma göndermesi yukarı kaldırayım. Vagon derhal gönderiliyor. Yani posta tren vagonunu kastediyor. Hemen vagon gönderiliyor manasında bir ifade ve müşteri olacak zevatı, yani zatları, kişileri gerek fiyatça gerek sair vecihle memnun edeceğimi taahhüt ederim. Yevmi mezkurda gelip benimle görüşmek için iktiza edenlere hanemizin gösterilmesi. Yani burada bir ev satışı var.
Ayrıca bir dükkan satışı aşağıda bahsedecek. Hanemizin gösterilmesi, bizim dükkana talip olan adama dahi benim oraya usulümde yani gelmemde gelip görüşsün kendisine ve daha başka talip olanlara hanemizin gösterilmesi, bu mektubu güzelce anlayıp hareket, burası da karalanmış, daha doğrusu özür diliyorum, yıpranmış, yırtılmış, hareket etmek gibi bir ifade, ihtar ya da etmesi gibi, etmek, ihtar etmek daha münasip. Çünkü burada itmek gibi gözüküyor. Ondan sonra şurada elif var, ihtar olunur. Buradaki kahveci yazmış olduğunuz, evet, olduğunuz fiyat ile iskemle istemiyor. Evet, iskemle istemiyor gibi, sanki istiyor gibi de imla etmiş. Biraz bozuk arkadaşlar. İskemle istiyor daha uygun ama iskemle istemiyor. Ahs olunmaması, evet, ahs olunmaması yani alınmaması. İskemle istemiyor. Ahs olunmaması yani alınmaması. Şu çizgimiz fi 5 Haziran sene silinik biraz 308 yazıyor arkadaşlar burada. 308. Nasıl yazılmış 3 şu şekilde arkadaşlar. Normalde bu şekildedir. Daha doğrusu şu şekildedir. Ama arşivde şu şekilde 3 yazıldığını görüyoruz. 308, evet, 5 Haziran sene 308 imzada Kamil görüyoruz. Evet arkadaşlar, YouTube'da Zafer Şık kanalımızda ileri seviye bir arşiv belgesi okumaya çalıştık. İnşallah istifadeli olmuştur. Ben teşekkür ediyorum. Başka bir derste inşallah yine görüşürüz.